Kulübede perişan haldeki adama mikrofon uzatan seyyah sordu: İhtiyar, neden insanlardan uzak, böyle müşkül bir hayat yaşıyorsun? İhtiyar kendini süzüp varlığını yeni fark etmiş gibi cevap verdi: Ben eskiden başkalarının ahireti için dünyasını satmış bir adamdım evlat. Sonra uğruna her şeyden vazgeçtiklerimin başkalarının dünyası için ahiretini sattığını görünce ürktüm. Dehşete kapıldım ve yolumdan şüpheye düştüm. Bu tabloyu görünce artık insanlar benim yüzümden cehenneme gitmesin diye yalnız yaşamaya karar verdim. Ve gözlerinden akan ibretle devam etti sözlerine: Eskiden küfürden kurumuş bir toprak parçası görsem ordularımı toplar sefere çıkardım. Şimdi ise beni görenler Şimdi ise beni görenler fethedilmemiş kale sanmasınlar diye yer altında ölümü bekleyen bir gaziyim. Ben eskiden göklere su taşıyan buhar kazanlarıydım. Şimdi ise gökten yere yağan taş yağmuru oldum. Koşarken çatlama sevdasıyla yaşayan bir küheylandım. Şimdi ise harabelerde yaşayan bir baykuş oldum. Gönlüm yeryüzünü katlar atardı bir köşesine. Şimdi iki ayağı bir çukurda kaldım. Zaman yetmez sanırdım sonsuzluğa taşınmak için. Şimdi vakit vakit ölüm sayıklıyorum. Dünya benimle değişecek sanırdım. Sonra dünyanın oyunlarında kayboldum. Anladım ki insanların dehşete düştüğü gün bunları yaşayandan ziyade bunları görenmiş.
Anladım ki insanların çekildim evlat.